İnne şâniyeke huvel ebter. Esas senin soyu kesiktir gel. Nebi Aleyhisselam'ın da soyunun kesik olmadığını ima ediyor gibi bir şey var, ifadesi var. Normalde Araplarda kız üzerinden soy yürümez. Çünkü şöyle Hazreti Ali ile mesela Fatıma annemizin kızı olsa Fatıma annemize nispet etmeyecek kendisini. Hazreti Ali'ye nispet edecek. Hazreti Ali'den de Hazreti Ali'nin babasına ve Nebi Aleyhisselam soyuna gitmemiş olacak. Yani Araplarda kendini bayana nispet etme çok şey değil, sık bir şey değil. Fakat bugün Nebi Aleyhisselam'ın şeyine bakıyorsun. Seyitler, şerifler, değil mi? Geçen gün birisi benim numaramı istedi mesela. Yani dedim numara çok şey yapmıyorum kardeşim dedim. Yani hani yetişemiyorum telefonla görüşme yani. Ya dedi ben seyidim dedi. Dedim hürmetim büyük yerden. <laughs> Verdim numarayı mesela. E, ayetin tahakkükü öylesine gerçekleşmiş oluyor ki Nebi Aleyhisselam'a herkes kendini nispet etmeye çalışıyor ve inanılmaz bir şey var. Seyyid Şerif var. O yüzden ayetin indiği ortamda hayal edildiğinde tahmin edilemeyecek bir şey. Gene ayet çok net bir şekilde ortaya koyuyor ve vakada biz bugün bunu çok rahat bir şekilde müşahede ediyoruz doğru çıktığını.
Hakikaten şu an günümüzde ben seyidim diyen yüzlerce binlerce insan görebiliyorsun ve bununla gurur duyuyorlar. Hani hiç kimse şunu demiyor ya biz bir bayanın soyundan mı geldik? Ya öyle bir şey yok. Yani hatta inanılmaz hürmetlerle yad ediyor.
Tabii tabii. Mesela adam aldı benim numarayı ya. Direkt Seyyidim dediği için aldı numarayı yani. Dedim şefaatçim büyük.
Evet abi, bizim videomuz bugünlük bu kadar. Yani soracağımız e, sorular bugünlük bu kadar.
Eyvallah.
Yine buraya geldiğin için, konuğumuz olduğun için.
Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem amcası Ebu Leheb, amcası, amca, amca. Amcası Ebu Leheb cehennemde. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin dedesi cehennemde. Resulullah'ın akrabalarının birçoğu cehennemde. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in soyundan olup da zalim olan yok mu? Zinakar olan yok mu? İçki içen yok mu? Müşrik olan yok mu? Yani peygamberin ehli beyti dediğimiz kavram arkadaşlar şudur. Peygamberin ehli beyti kimdir biliyor musunuz? Resulullah'ın ailesidir, o kadar. Resulullah'ın eşleridir. Ali'dir, Hasan'dır, Hüseyin'dir, Fatıma'dır, bu kadar. Sadece bunlar ehli beyttir. Bundan sonrası ehli beyt değildir. Şefaat bir taleptir. Talep bir duadır. Dua bir ibadettir. İbadet sadece Allah'a yapılır. Allah'tan başkasına ibadet eden kafirdir. Öyleyse Allah'tan başkasından şefaat talep eden de kafirdir. Bu, bu kadar. Çok basit. Tümden böyle vardık, geri döndük. Yani arkadaşlar Allah'tan başkasından şefaat talep eden bir kişi Allah'tan başkasına ibadet etmiş sayılır. Hangi teville yaparsa yapsın.